Arkadaşlar bugün Zombi Tsunami oynuyorum. İşte bu oyunda bir sürü zombi alıp işte kendi kabileni yapıyorsun. Sonra işte onunla işte adamları yiyip daha fazla kabile işte yapıyorsun. İnsan alıyorsun. Ve işte onlarla işte en uzağa gitmeye çalışıyorsun. Mesela şimdi oynayalım. Abi de 30 tane balon almalıyım. Hayır. Onu kaçırdım. Ha. Hayır, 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 hayır. Bir de ben onları kullanmayacağım. Tamam, iki tane beynim var. Mükemmel. Abi de zombiler onu yiyormuş. O ip gibi şeyi. Hayır. Onu neden hep kaçırıyorum? Tamam. Bir tane asker aldım yanıma. Mükemmel. Arkadaşlar bir tane süper güç aldım. Aa, Los Angeles'tayım. Oo. Oo. Bir tane daha insan aldım. Hayır, hayır, hayır. Buna izin veremem. Hey.
Ha, tsunami. O 6 tane balon, yani 4 tane balon sonra o balon şeyini bitireceğim. Oo! O bayağı fazla beyin. Hayır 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 hayır. Ölecek. Ölecekler. Tamam. Ha ha. Ne? Oh, hayır hayır hayır. Zombilerimi kaybediyorum. Zombilerimi kaybediyorum. Ben yine canlanacağım. 5 zombi ile. Ha. Arkadaşlar bir de 100 aboneye ulaşınca Scratch'te işte Scratch oynayacağım da. Hoa! Al onu. Ya balon mu? O saçma. Arkadaşlar siz balonu seviyor musunuz? Ben çünkü sevmiyorum. Ben o sumo güreşçilerini seviyorum işte. Oh, sonuncu balon. Sonuncu balon. Sonuncu balon. Konfetiler geldi. Hayır. Tamam, günlük görevimi bitirdim. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.